Şimdi de burada kanalımızın sahibi Burdur'un Kültür ve Turizm Bakanlığı Halk Şairi Hüseyin Bey'in standına geldik. Sizlere buradan güzel bir şiir okuyalım. Şimdi size Burdur'u anlatan bir şiir okuyacağım. Şehrimin gülleri bülbüle meftun. Rüzgarda sallanır, kokar mis gibi. Dağ bayır yolları düldüle meftun. Dimdik yokuşlardan çıkar mis gibi. Ocakları yanar, dumanı tüter. Ateşin közünde yemekler pişer. Yufkalar, börekler sinilerden taşar. Kokusu etrafa çöker mis gibi. Gurbetten sılaya hasretin artar. Zaman terazisi ömrünü tartar. Senden uzak, uzak olmak ölümden beter. Dallarında kuşlar öter mis gibi.
Ayrıca burada şairimizin tarihteki Leyla ile Mecnun'u anlattığı bir tane şiir var. Ben de onu okumak istiyorum. İçinde saklıydı derin bir sızı. Aşkın sırlarına varmıştı Leyla. Belki de silinmez kutlu bir yazı. Halini kalbine sormuştu Leyla. Çöllere düşüp de aşkı ararken, kum yığılı dağlar onu yorarken, ıssız köşelerde hayal kurarken, Mecnun'u derinden sarmıştı Leyla.